Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün İç Anadolu bölgesinde sıklıkla yapılan soğanlı pilavı tarifimi paylaşacağım. Bizler sürekli yapar yerdik. Bilmeyenler için de sizler için de tekrar paylaşmak istedim. Öncelikle soğanlarımızı küçük küçük doğruyoruz. İnce olacak şekilde. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Doğradığımız soğanları tavamıza alıyoruz. Daha sonra sıvı yağımızı ekleyerek tavamızı ocağımıza alıyoruz. Kısık ateşte güzelce pişiriyoruz. Ara ara karıştıralım ki dip tutma işlemi olmasın. Tamamen şu an kıvam almaya başladı. Tamamen kavuracağız. Gördüğünüz gibi rengi bu şekilde olacaktır. Daha sonra bulgurumu ilave ediyorum. Ben tane tane büyük pilavlık bulguru kullandım. Siz dilediğiniz bulguru kullanabilirsiniz. Tuzumu ilave ettim. Suyumu da ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve kısık ateşte pilavım göz göz olana kadar pişiriyorum. Pilavım pişti. 1-2 tur karıştırarak pilavımı demlenmeye bırakıyorum. 10 dakika kadar. Daha sonra dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Soğanlı bulgur pilavı tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer ki videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.